Evet, Burak'a teşekkür edelim. Devam edelim. Mesleği minare boyacılığı. Yurdun dört bir yanını dolaşarak camilerin eskimeye yüz tutmuş minarelerini boyuyor. Yaptığı işi hem ülkeye hizmet hem de ekmek parası olarak tanımlıyor. Minare boyacısı Fevzi Matur'un hikayesini getiriyoruz şimdi ekrana.
Fevzi Matur bir boya ustası. Ancak o sadece minare boyamayı meslek edinmiş.
Fevzi Usta için bu meslek bir aile geleneği. Üç kardeş Türkiye'nin dört bir yanında minare boyacılığı yapıyor.
Çanakkale'li Fevzi Usta'nın şimdilerdeki durağı ise Ordu.
Türkiye'nin her yerinde nerede, nerede iş olsa, nerede çağırırlarsa gidiyoruz, çalışıyoruz. Zorluğu, yani zorluk olarak zorluk var, bizim için zorluk var diyecek bir şey yok. Ama tabii dışarıdan bakan bir insana göre itici, zor. O şekilde ama alıştık biz.
Boyama sırasında yaşanabilecek iş kazası gibi risklere de zaman içinde çözüm bulmuş Fevzi Matur.
İş güvenliği noktasına gelince tamamıyla güvenilir, son derece güvenilir bir şey. Ve hani böyle kaba tabirle söyleyeyim, çok affedersiniz, bizdeki deli cesareti değil. Tamamıyla bilinçli olarak yaptığımız bir şey.
yirmi bir yıl önce tek başına başlasa da bugün ailece yapılan bir işe dönüşmüş minare boyama işi.
Şu anda mesela iki tane yetişkin yeğenim var benim. Onlar çıkıyorlar, yapıyorlar, onlar abimin yanında şu anda. Ondan sonra gelen, arkada gelen küçük yeğenler var, onları yetiştireceğiz.
Fevzi Matur ve ailesi daha uzun yıllar il il gezerek camilerin minarelerini boyamayı sürdürmekte kararlı.